sekiz Ekim Çarşamba. Maşallah. Denizimiz yok ki hamsimiz olsun. Dardanel tonla idare ediyoruz. Ne yapalım? İnşallah. Yok babam çok. Yok. Ne diyorsun Abbas?
Herkes çıkamaz bu çukurdan.
Vallahi çukurdur burası, yemin ederim. Ala müzik. Kayba bak lan. Barakallah fik verak. Bülent ablayla devam. Maşallah. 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 Yeter. Rüzgar da ikide bir yön değiştiriyor ya. Biraz. Ha. Rüzgar gözünü aldı. Maşallah. Uf. Yapma. Bu da Gülden Kara Böcek abla için. Aytullah la. Yok lan. Oh. Ah, bağlamadı ona. Eyüp Hancıken varak. Hey maşallah. Eyüp Han iyi geldi ona. İki, üç. Ağaca düşme ha. Maşallah. Nasıl Abbas?
Maşallah abi.
Ne diyorsun bugün?
Gayet güzel abi, hava kırık olmasına rağmen hayvan yapıyor yani.